Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Sizinle Minecraft Survivor serimizin yeni bölümündeyiz. Evet, bu skinle çıkayım dedim. Şu ağzımdaki ruj mu hiçbir fikrim yok. Ama olsun, güzel gözüküyor. Yani şimdi devam edeceğiz serimize. O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar yeni skinler bakacağım tabii ki de ama ilk önce uyuyalım. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Birazdan bir skin değişikliği yapacağım. Anladım. Bu daha iyi, bir dakika. Bu olsun. Tamam arkadaşlar. Skin değişikliğimizi yaptık. He, no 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 no. Şimdi buradaki tavuk eti al. Şöyle yap. Tablolar bana yetiyor. Taka taka tak. Giyelim. Başka ne yapacaktım? Bir dakika. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Aynen. Birazcık et. Yeterli olacaktır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere difficulty'yi normale aldım. Yani difficulty'yi normale aldım. Abi Creeper kardeş ne haber? Ne oluyor lan? Kayboldu bir anda. Du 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 du. O ara agariya. Oy! Patlama. Patlama. İşte böyle. Başka eve ikinci katı çıkacağım. İkinci katı çıkacağım eve. Neyse. Asıl ikinci katı çıkacağım. İkinci katta uyuyacağım. Değil mi? Çok zekiyim. O kadar zekiyim ki maderim. Ama torçalıyı unuttum. Olsun. Buradaki demirler bize kollar.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yeni ev mi? Alırı babarı diriri dıdıdıt dıdıt dıdıdıt. Ya yürü lan. Yürü yürü. Yürü yürü yürü. Bekleyin beyler. E tabi beyler dungeon varmış. Ne diyeceksiniz? Mübarekler abi. Hayvanlar öküz gibi dallar ha. Bir de 3-4 kişi aynı anda. Ha gel götüm gel. Aha bana artistik yapıyor az önce. Az önce bana artistik yapma. He? Siz ne iş bana artistik yapıyorsunuz? He okey. Bir dakika. Şöyle. Şöyle şöyle yerleştir. Şunları da koy. Tarla yapacağım arkadaşlar. Tarla yapacağım. Hani merak etmeyin. Ama su nerede bulacağız? O sıkıntı. Abicim sen küçüksün. Bak sana saygı duymuyorum. Abicim. Sen hızlıysa ben daha da hızlıyım. Dur bekle. Hızlı değilim. Hızlı değilim. Hızlı değilim. Öldüm, sıçtık. O eşyaları giymeden ben hemen gitmeliyim. Lan ne tohum alıyorsun gerizekalı. Aha neredesin dümbür? Ana mübarek. Gel gel. Şerefsiz. Gelmiş. Siz beni ah tutarsınız. Ah. Niye şunları ya? Uyuz oldum abi. Bana ayak yapıyor ya. Artist. Neyse. Şunu al ya. Demirlerimiz oldu. Şimdi göre iki tane mi yapalım? Yok abi, bir tane kova yapacağız. Hatta dur bekle, bir tane. Set olmak istiyoruz abi. Zaten demir buluruz ya. Şu an tarla o kadar.
Hop. Okey. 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 Şimdi şöyle al. Yarım saat diğer olacak. İlk videoda söyledim. Envanter düzenlemesinde özellikle takıntım var. Bu yüzden yani takıntım yine aldı at. O oley oley oley. Kafamda kırıldı. Yumurtaya kafa ver. Abi. Çok fazla maden olan bir yere ev yaptık. Ne yapacağız bu videoda diye soracak olursanız gerizekalı. Bu videoda ne yapacağız? İlk önce yemek yiyeceğiz. Tamam, iyice saçmaladım. Kapı şu kapıyı. Ve bir kat daha çıkacağız şimdi. Arkadaşlar aslında bazen pek de boş zamanım olmuyor. Var. O yüzden maalesef boş zamanım kalıyor diyemem. 6 tane merdiven bize fazlası. Aslında bu evi 3 katlı yapabilir miyiz acaba? Hani değil mi? Olabilir. Bir kat daha çıkabiliriz şuralara. Evet. Bu bölüm evimizle ilgileneceğiz. Evle. Modern de yani mimari iyi sayılır. Hani şuradan bir çıkan balkon yapsak ama değil mi, olmaz. O zaman abi şöyle kum var mı? Kum kum kum. Kum kum kum. 9 tane var. İyi, güzel, hoş. Şimdi bunları pişirelim. Şöyle şöyle şöyle. Bak. He. Okay. Çık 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 çık. Evet abicim, bizde yalan yok. Üçüncü katına çıkacağız yakında.
Kum toplayacağım birazdan. Ama ilk önce bir kürek yapacağım. Daha bizim için. Koy bir tane merdiven. Okey. Aa, bir dakika, kürek yapmayı unuttuk. Şimdi ver bir tane demir. Yap bir tane kürek. Şöyle envanter düzenlemesinde.